Sevgili takipçilerimiz, Serhat Bey'in evinden devam ediyoruz. Yine evimizin genel banyosundayız. Görmüş olduğunuz gibi banyomuzun tasarımı aslında aynı inşaat firmasının olduğu için benzer tasarımlar söz konusu. Ama kullanmış olduğumuz malzemelerde tabii ki ufak tefek farklılıklar var dairelerde. Burada yine biz e, seramik bir tezgah, gizli giderli bir evye ve onun altında kullanmış olduğumuz banyo dolaplarında e, aynı mutfakta kullanmış olduğumuz dokunun birebir aynısı melamin yüzeylerde e, meşe görüntüsünü burada da devam ettirerek evin genelindeki tasarım bütünlüğünü bozmadık. Bu banyomuzun diğer bir cephesi de burada, arkadaşım beni izlesin. Bir boy dolap ve çamaşır ve kurutma makinesi için elde ettiğimiz bir alan. Şu şekilde açacak olursak yine kapaklı olup çamaşır makineleriniz ve kurutma makineleriniz için gizleyebileceğiniz ekstra depolama alanları mevcut. Bunların yanında kullanmış olduğunuz raflı alanları da yine çamaşır deterjanlarınız, havlularınız ve lavabo için gerekli olan tüm malzemelerinizi kullanabileceğiniz alanlar mevcuttur. Söylemiş olduğum gibi yine bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni projelerde, yeni mutfaklarda, yeni banyolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Belki bir gün sizin evinize de konuk oluruz. Bay bay.